Bugün bir Aralık iki bin on altı Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Yay burcundaki Ay sabah yedi sıfır dokuzda Merkür'le birleşecek ve ardından boşluğa girecek. Güne idealist ve iyimser enerjilerle başlayabiliriz. Uzak hedeflerimize yönelmemiz, inanç ve maneviyat gibi alanlara yoğunlaşmamız mümkün. Sabah saatlerinde herhangi bir konuya odaklanmada zorlanabiliriz. Ay on bir elli üçte Oğlak burcuna geçecek. Oğlak burcu ruh halimizi daha ciddi ve kararlı hale getirirken duygularımızı geri plana alabiliriz. Günlük işler ve düzenlemelerle öğleden sonraki saatlerde daha rahat ilgilenebiliriz. Bugün Yay burcundaki Güneş ve Balık burcundaki Neptün arasında dik açı oluşuyor. Özellikle maneviyat, din ve inançlarla ilgili fanatizme varan eğilimler gözlenebilir. Olaylara büyük pencereden bakabilir, vizyon ve hayaller oluşturabiliriz. Bunu yaparken gerçeklerden fazla uzaklaşmamaya dikkat etmeliyiz.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.